Yabancıların son 3 gün ve son 10 günde paylarını artırdığı 4 halka arz hissesi. Bu çalışmada son 3 gün ve son 10 günde yabancı payı artan hisselere bakacağız. Bu analizle yabancıların hisse alımlarında öne çıkan hisseleri listeleyeceğiz. Yabancı payı son 3 gün ve son 10 gün içerisinde artan hisselere bakıyoruz. Listede yer alan şirketler Ataki Patates, Asce Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Kayseri Şeker Fabrikası. Bu şirketlerin ortak özelliği yakın bir dönemde halka arz edilmiş olmaları. Yabancı yatırımcılar %3'ün altında olan paylarını son 10 günde %9'un üzerine çıkardı. Bu çalışmayı bir de yabancı payı yüksek hisseler için yapalım. Listede yabancı payı %10'un üzerinde olan şirketler için son 3 gün ve son 10 günde yabancı paylarında artışlar yer alıyor. Listedeki şirketler şöyle: Reysaş Lojistik, TAV Havalimanları, Mavi Giyim, Anadolu Grubu Holding, Tekfen Holding, Türk Telekom, Global Yatırım Holding, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Matrix Bilgi Dağıtım, Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Eskarfilo, Hitit Bilgisayar Hizmetleri, Kocaer Çelik, Kordsa Teknik Tekstil. Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.